Bugün sizlerle uzun zaman sonra sizlerle yeniden FC Mobile arkadaşımla vs geliyor. Şimdi arkadaşlar yeniden arkadaşımla VS'lere başlayacağız arkadaşlar. Yeniden YouTube'a başlayacağım artık. Bir ara bırakmıştım, bir aydır ya da 2 aydır arkadaşlar, 3-4 ay, kaç ay olduysa artık bayağıdır video atmıyorum.
4 ay olmamıştır ya.
Arkadaşlar 4 ay olmuştur. Yani 4 değil de 3 ay olmuştur arkadaşlar. Şimdi VS'miz başlıyor. Evet arkadaşlar, onun takımı Galatasaray ama en büyük Beşiktaş ismi. Birazcık IQ'suz olduğu için. Neyse arkadaşlar. Devam edelim.
Bak bir de ismi Mehmet, adın Erol.
Evet. Neden olduğunu sormayın. Sen de söyleme.
Tamam.
Evet bakalım. Şimdi evet arkadaşlar. Bakalım Erol 0715 96 gel. Benim hesabım normalde arkadaşlar tabletimde daha iyi. Bu telefonumda yeni açtım hesap. Arkadaşlar birkaç günlük. Evet arkadaşlar. Ne oluyor? Aldım topu. Inward'san. Flixburg oynadı. Underburke. Delop Delop Delop. Delop da oynadı. Fraxburg. Ne yapıyorsun oğlum? Mal mı lan bu? Şey, benim kalede Casillas, onun kalesinde Muklera var. Muklera, Muklera. Muslera var arkadaşlar. Muz. Ne istedim de muzlamadım. Evet şimdi hata çıktık.
Ya onu kurtarsaydım var ya ne güzel olurdu ya.
Ve gol! Arkadaşlar çok güzel bir gol. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Söyle kalbim. Toplanın bu kadarını daha iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz golü. Mükemmel bir gol arkadaşlar. Yo, babuş man. Babuş man. Evet, bu gol hakkında ne düşünüyorsunuz İbo Bey?
Çok kötüydü.
Çok kötü müydü? Ağlıyordu. Bu oyun niye bu kadar kasıyor lan?
Elimin ayarına
Kanka oyun şu an çok. Evet arkadaşlar, Kavilla da kim ya? Kavilla kim ya?
Gelişine vuracaktım da olmadı.
Casillas arka aldı arkadaşlar. Şimdi Casillas uzun oynadı. Inwood da oynadı Nigger. Nesta. Irkçı değilim arkadaşlar, yanlış anlamayın. Yanlışlıkla Nigger dedim.
Ya yine adamın kucağına gitti. Ben ne yapıyorum? Yanlış tuşa bastım.
Taca gönderdi Casillas. Mal Casillas.
Telefon yanıyor arkadaşlar. Cayır cayır. Çok oyun oynadım az önce.
Ya.
3 saattir arkadaşımla koş. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde çok güzel oynarım. Elim biraz bugün şanssız.
Bok gibi oynar arkadaşlar. Ve ya no bir.
Son anda Muslera. Muslera 3 numara mıydı lan?
Muslera 10 numara. Muslera 1 numara lan Galatasaray'da. Benim hiç
Bir numara mı? Bir numara mı?
1 1 1000 numara olamaz ki gir. Dalgıç gidiyor.
Ne?
1 numara 1 1. Galatasaray'da 1 numara giyiyordu, gitti. Muslera artık. Muslera. Barış Alper Yılmaz uzun oynadı Casillas'a. Güzel bir pas. Casillas.
Bunu da atabilirdim bence.
Nigger, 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 nigger.
İki mi oldu?
Medeo. Cedeo arkadaşlar, nigger gol attı. Nigger, nigger, nigger. Nigger, nigger, nigger. Nigger, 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 nigger.
Nigger, madam.
Mükemmel bir gol.
Motherfucker.
Mükemmel bir gol. Kıskanmayın fasonları sizi. Adında 2-0 oldu, ne düşünüyorsunuz? Bir bok düşünmüyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. İkinci yarı başladı. Dalgiş. Dalgiş Dalgiş'e kaptırdı. Nasıl oluyor? McAllister oynadı. Enburginde. Enburginde. Nigger oynadı.
Ayhan, Kaan Ayhan.
Nigger. Nigger.
Ayhan.
Nigger. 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 Nigger gidiyor arkadaşlar. Nigger. Nigger. Nigger vurdu. Nigger. Medeo. Cedeo arkadaşlar.
Hat-trick mi yaptın?
Hat-trick yapmadı daha, ikinci golü.
Hat-trick yaptım evet. Ha, iki doğru.
99 numara. Nesta'yı pazara gönderdi. Ve Muslera'dan giden top gol oldu.
Arkadaşlar maç heyecanla devam ediyor.
Heyecan değil, gollerle devam ediyor. Öyle demek istedi kendisi. Hayır ya, o gol olsaydı ne goldü lan.
Onu da bir zahmet atama yani.
Çok fazla bastım, mallık yaptım bak.
Ya bende de öyle oluyor. Çok bastırıyorum bazen de hiç bastıramıyorum.
Bende de işte aynısı. Poipolo, Poipolo, Poipolo. Poipolo vurdu. Gol, gol, gol. 4 oldu. 4 oldu arkadaşlar. Ne oluyordu? 4 olmuştu. Pazara gönderiyorduk. Yoksa 7 birlik Brezilya Almanya maçı mı geliyordu?
Hemen devam ediyoruz Santra'yla.
Polido. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz, çalımlar şık. Çalım atmadı.
Aradan geçiyordum da olmadı ya.
Engur Gonke. Polido. Polido oynadı. What the energy. Delip delip delip. Delip kaptırdı topu. Barış Alper Yılmaz. Dalgiş. Uzun bir top.
Çıktı çıktı. Çıktı çıktı net çıktı. Aa.
Çıkmadı. Orta.
Çıktı dedim gol atıyor. Çıktı dedim gol atıyordu.
Gol olmadı. Son anda ayak koydu defans. Polido değil, bu kim? Enerji %100. Evet, 106'lık Zehiro enerji. %100 enerji. Bu nasıl bir sin? Mükemmel bir gol. Kaç oldu lan, sayamıyorum. 5 mi oldu, 6 mı oldu? 5 olmuş.
Şimdi
Comeback.
en büyük Beşiktaş geri dönüyor.
Evet arkadaşlar, comeback atacak şimdi İbo bana. Yok. Ufak çaplı sinir. Ya. Ya aman.
Muslera ile gol mü atsam? Sıkıldım biraz. Böyle
Sen Muslera'yla bana gol. Daha normal atamıyorum lan. Sen bana Muslera'yla mı gol atacaksın? Baksana. Bütün defansını ipe çektim. İpe dizdim. Diyemedim. Eden Hazard eskiden olsa ipe dizerdi rakipleri.
kaleye nişan aldım tam 90'a olmadı.
Dalgiş gidiyor, Dalgiş. Bakalım gol atabilecek mi Dalgiş? Gol! Dalgiş. Dakika 89 comeback geliyor arkadaşlar.
Geri döneceğim dedim.
Comeback geliyor.
Ama dakika 90'daymışız.
Oynadı Polido. O da oynadı geri. Şimdi Delap aldı, Delap. Delap son dakika golü için gidiyordu Delap. Delap mükemmel gitti Delap. Delap yoruldu. Delap çekti. Delap mükemmel bir çalım. Arabasını oynadı. Polido son anda Muslera.
Muslera son anda.
Son anda Muslera. Şimdi çok güzel bir orta. Muslera yerine vurdu. Geldi. Olmadı. Olmadı ve maç bitti.
Ya gole gidiyordum ya.
5-1. Mükemmel bir maç oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hayır hayır, ikinci maça geçiyoruz. Hayır hayır hayır, yanlış. Arkadaşlar ikinci maça geçiyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maça devam ediyoruz. İkinci maç. Bakalım rövanş maçı arkadaşlar. Bu 5-1'den devam ediyor arkadaşlar rövanş maçı. Belki de 4.
Ya bir git. Ne 5-1'den devam ediyor.
Oğlum rövanş maçı, rövanş.
0-0 olsun.
Evet arkadaşlar, ikinci maç 0-0'dan başlayacakmış. Rövanş maçı değil arkadaşlar, normal maç. Evet şimdi maçımız başlayacak. Ben takımı defans atağa alıyorum ya da dengeli kalsın, boşver ya.
Dalic'le ikinci golümü geliyorum.
Dalgiş topu kaptırdı. Torreira, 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 Casillas.
Ya ben pas attım, o nasıl oraya gitti ya?
Şut çekmişsindir.
Hayır, pas tuşuna bastım.
Oha, adam takla attı oğlum, o nasıl faul değil?
Faul değil hocam ya.
Adam takla attı oğlum lan.
Kaymadım bile.
Dalgıç, dalgıç, gerçek dalgıç burada.
Dalgıça karşılık dalgıç gelsin mi şimdi?
Diğer Hadi lan, kiminki daha büyük dalgıçmış, kiminkinin daha büyük dalgıcı varmış.
Dalgıçla videodaki ikinci maçımı atacağım şimdi. Golümü atacağım şimdi.
Aynen.
Geç Mehmet ya ha. Geçmedi.
Ya geçmeyeceğim. İzleyeceksin.
Şimdi buradan Dalgıç'tan Mertens'e, Mertens'ten Dalgıç'e.
Dalgıç bok gibi dalgıç.
Dalgıç seni bulacağım, bekle.
Dalgıç dalgıç dalgıç. Oy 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 oy. Dalgıç. Oy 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 oy.
Dalgıç'e çok iyi gidiyordu.
Dalgıç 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 dalgıç. Hayır. McAllister.
Oradan gole gidebilirsin diye korktum ya.
Freiburg. Freiburg mükemmel bir çalım. Freiburg. O ne lan?
Kendi kaleme attım.
Ne?
Ha, girdi sandım.
Ne alaka oğlum?
Ben vurdum ya, o yüzden.
Şimdi uzun oynadı. Sen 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 sen. Nereye pas atıyorsun sen ya? Kayacağım ben. Hop.
Dalgıç neredesin? Dalgıç çok hızlı geç var.
Aynen. Yenir Omega 5. Yenir Omega 8. Şimdi oynadı. Angur kere angur kere. Oo, job. Her şey faul yan ben. Dalgıç'a pas olmadı.
Golle alakası yok Mehmet.
Kaan Ayhan. Kaan Ayhan oy.
Aa bak, faul dedin, şimdi yapacağım. Yapacağım şey olacak.
Dalgıç. Kaleci Muslera.
Son anda kalbimi yaktın sen.
<laughs> Gole bak. Gole bak. Kanka çok güzel goldü, kabullen.
Ekran başında herkes bana söylüyor.
Üf üf üf, gole bak.
İzlemeyeceğim.
Kanka golü gördün mü?
Gördüm, çok güzeldi.
Ulan ne gol attım be.
Ama şimdiki gole hayran kalacaksın.
Dalgıç. Hayranım. Götlerin <laughs> neyse.
Çiğ ayran yanında şalgam, memlekette lakabım Tarkan.
Ay. Ulan çiğ köfte deyince canım çok çiğ köfte çekti lan.
Girdiğim banka bu kadar nakiti ne yapacağım banka?
Evet arkadaşlar, ikinci yarıda görüşürüz.
Alo.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarı başladı. McAllister uzun oynadı. Angong gong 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 kale.
Dalgıç görüyorum seni. Dur Dalgıç geldim Dalgıç.
Barış Alper Yılmaz.
Sakin ol.
Dalgıç topu kaptırdı.
Gol atamadan da durabilirsin. Sakin ol.
Oğlum adam zaten gol atamıyor ki, sen ne anlatıyorsun?
Ne?
Üf, Freiburg. Freiburg 90'a sapladı Freiburg. Oğlum oyun çok kasıyor lan bende.
Çiğ köfte ayran.
Freiburg.
Çiğ köfte ayran, ben şeref ayran.
Video izleyenler diyor ki bunu mu?
Çiğ köfte ayran. Bom bom bombastik bu rapçiler 32. Çiğ köfte ayran yanında şalgam.
Oğlum tam 90'a saplamış lan. Tam 90 ama. 90'ın böylesi şaşırttı adamı.
Şimdi gerçek 90'a nasıl oturtulur onu izleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, topu nasıl kaptırılır onu izleyeceğiz arkadaşlar. İşte böyle kaptırılırmış arkadaşlar. İbrahim'den her gün böyle ders alıyoruz arkadaşlar. Oğlum bu benim zenci.
Pas alsın çok iyi pas bu arada.
Benim kanka, benim santrafordaki.
Evet, kabul et, çok iyi pas alsın.
Ya video ya.
Haydi İlkerim.
Şu an evet arkadaşlar, şimdi Engon Kolo nereye gitti lan?
Mehmet şu arada kendi oyuncumuzu yapam.
Bir dakika arkadaşlar, video duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden başladı. Dalgıç.
Mehmet yüzünü göstersene lan, çok merak ettim. Ay seyirciler merak etmiş belki.
Yüzümü zaten biliyorsun ki oğlum.
Ne?
Yüzümü zaten biliyorsun ya.
Ay ben değil zaten, biz aynı sınıftayız.
Tamam.
Seyirciler merak etmiş.
İyi, bana ne, niye? Oğlum ben yüzümü internete bırakmış şey yapmam ya.
Göstermez misin?
Hem bir kere merak ettiklerini nereden biliyorsun lan? Benim...
Okudum yorumlarını. Yalan söylüyorum.
Ya bir git.
Bilmiyorum, belki ediyorlardır.
Ben göstermek istemiyorum belki de. Kardeş. Mükemmel çalımlarla.
Ama tüm YouTuber gösteriyor, sen niye göstermiyorsun?
Oğlum mal ettim. Senin defansı var ya, mal ettim mal. Ya şuta bak ya. Ya Allah'ım. Ya Rabbim ya Google Allah.
Bu çok sert hocam.
Vitti vitti. Barış Alper ne yapıyor lan benimki? Evet arkadaşlar, maç bitti.
Ya bir an o faul sandım, kalbim çıkıyordu.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yeah!